Edeceğiz. Bu arada Türkiye Caferileri lideri Selahattin Özgündüz yayına bağlanmak istemişler. Biz de kendilerine söz hakkı verelim istedik. Sayın Özgündüz, iyi geceler.
İyi geceler.
Buyurunuz, bağlanmak istemişsiniz, sizi dinliyoruz.
Gadir-i Hum hadisi konusunda demin o baştaki tartışmada Mehmet Bey böyle bir kaynak yoktur, bir tane göster demişti. O arkadaşımız da sözü kesildiği için terk etti stüdyoyu. Ben Gadir-i Hum'un hangi sünni kaynaklarda geçtiğini sayayım. Hocam da ölsün. Müsned-i Ahmet Hanbeli mezhebinin imamı Ahmed İbni Hanbel'in kitabıdır. 4. cilt 28. sayfa. Sahih-i Sitte'den olan Sünen-i İbn-i Mace 1. cilt 28, 29 ve 50. sayfaları. Hasais-i Nesai sayfa 3, Tarihi Bağdat cilt 8 sayfa 290, Tehzib-i Tehzib, Menakıb, Tehzib-ül Kemal, Esnel Metalib, Eddürrül Mensur, Maktelül Hüseyin, Efendim Feraid-i Simteyn, Kenzül Ummal, Tarihül Hulefa, El-İstiab, El-İsabe, El-Bidayetü ve Nihaye, Nüzülül Ebrar, Cevahirül İkdeyn, Üstül Gâbe, Tefsir-i Taberi, El-Riyadun Nazre, El-Fusulül Muhimme, Zehairül Ukba, Feraid-i Simteyn, Kifayetü Talib, Tefsir-i Fahri Razi, Tefsir-i Nişaburi, Mişkatül Mesabih, Ruhul Maani, El-Kutab, Tefsir-i El-Menar, saat sayılmış yüzlerce kaynak.
Selahattin Bey, yani hepsini sayma, söyleyeceğini söyle.
Bununla beraber bu hadisi nakleden sahabilerin yüzün üzerindedir. Ben birkaçını nakledeyim. Hazreti Ebu Bekir birinci halife, Hazreti Ömer ikinci halife, Hazreti Osman üçüncü halife, Hazreti Ali Emirül Müminin, Abbas İbni Abdülmuttalip, Abdullah İbni Abbas, Abdullah İbni Sabit, Talha, Zübeyir, Abdurrahman İbni Avf, Sa'd İbni Abi Vakkas, Sa'd İbni Zeyd, Ebu Eyyub Ensari, Eyüp Sultan, Zeyd İbni Erkam, Ebu Hureyre, Üsame İbni Zeyd, Abdullah İbni Mesud, Sa'd İbni Ubade, Selman-ı Farisi, Ümmü Seleme, Fatıma Zehra, Ayşe bint Ebi Bekr, Ümmül Müminin, Ümmü Hani bint Ebi Talib, Cabir İbni Abdullah Ensari, Ebu Zer, Ammar, Mikdat, Huzeyfe, Ebu Said Hudri, Abdullah İbni Ömer.
Bunca sahabiden, bunca ehl-i sünnet kaynağında nakledilmiş bir hadisi inkar ettikten sonra siz Kur'an'ı da inkar edebilirsiniz. Bu bir. İki, dönüp dönüp Şiilikte sadece işte din devleti vardır. İsrail devleti din devleti değil mi? Suudi devleti din devleti değil mi? Kaldı ki İran'da bir Meclis-i Şura vardı, Şura-i İslami. Onlar büyük çoğunluğu da sivil halktandır, molla da değildir. Oradan yasalar çıkar. Şurayı Nigehban, Anayasa Mahkemesi gibi kanuna, Kur'an'a aykırı olup olmadığını belirtir. Ona göre de kanun yürürlüğe girer. Hiçbir Şii Ayetullah'ın sözünü Allah'ın sözünün üstünde, Resul'ün sözünün üstünde görmez. Ayetullah'ın sözüne bakmayan dinden de çıkmaz, imandan da çıkmaz. Ve hiçbir Şii bir müçtehide bağlanmak zorunda da değildir. Kendisi içtihat edebilir, ihtiyata amel edebilir. Hiç kimse Ayetullah'a itaat etmedi diye dinden çıkmaz. Hiçbir Şii Ayetullah'ı masum saymaz, caizül hata görür, hata yapabilir görür. 12 imam konusunda da Sahih-i Buhari de dahil ehl-i sünnetin bütün kaynakları Peygamber aleyhissalatu vesselamın benden sonra 12 imam, 12 halife, 12 emir geleceğini buyurmuştur. Hazreti Mehdi hakkında 1000'in üzerinde hadis vardır ki Sihah-i Sitte'den ben birkaçını size kaynak olarak göstereyim isterseniz.
Sayın Özgündüz, şimdi ben şunu söylemek istiyorum.
Bu kadar.
Bu programda inanın biz bu programı tasarlarken Cuma günkü programda eksik kalan bir kısım vardı. O da neydi? Orada inanç temelli, belki de çıkar çatışması temelli, yanlış da okunmuş olabilir, bir çatışma dünyası, Orta Doğu, hani kan durmuyor falan diyoruz ya. Bunu biz biraz tarihsel perspektifte ele alalım. Bugün nasıl bir pozisyon var? Yani ben aslında bugün gerçekten hiçbir şekilde mezhep konusuna da girmek istemiyordum. Hele ki Şii dünyasının analizi üzerine hiç konuşmak aklımda yoktu ki sizin yardımcılarınızdan bir beyefendiyle de görüşmüştüm. Belki bir ihtimal sizi de programımızda ağırlarız diye ve sonra ben kendisine dedim ki Sayın Özgündüz'e lütfen benim selamlarımı da iletin. Biz daha sonra kendisiyle de bir program yapabiliriz ve özellikle sadece bu konuyu da konuşabiliriz. Ama biz bu gece, bakın notlarımı da önüme alıyorum. Neyi konuşmayı ben tasarladığımı söyleyeyim. Fakat baştaki o tartışma dolayısıyla da O doğrultuda gidemedi program. Bakın neler konuşacaktım. Diyecektim ki mesela bu bölge nasıl tanımlanır? Coğrafi sınırlarından etnik konumuna ortak müşterekler var mı yok mu? Neden herkesin satranç tahtası haline geldi? İşte burada yerleşik bir kültürden bahsedemez miyiz? Çok manipülatif bir yer haline geldi dedim. Sonra feodal yapıya biraz girecektim. Burada hangi bölgelerde petrol bolluğu var? Nerelerde su kıtlığı hep denir ya. Nereler su açısından kıymetli falan. Belki oradan Golanta tepelerine gireriz falan.
Evet hanımefendi, ama yanınızda oturan zat-ı muhterem dönüp dönüp Şia'nın inançlarına hakaret ediyor, bühtan diyor, yalan diyor.
Yani inanın hiç...
Şia şimdiye kadar hiçbir Müslümanı terör eden bir Şia örgütü göstermezsiniz. Şu anda Güney Afrika, Kuzey Afrika'dan tutun Afganistan'a, Pakistan'a kadar ve ülkemizde kan dökenler Şiiler midir?
Şimdi sizinle anladım. Kimsenin zaten...
Allah'tan korkmuyor mu bu adam ya? Bir de Trump unvanı kullanıyor.
Peki bir dakika. Rica ediyorum Mehmet Bey, rica
Utanmıyor mu Allah'tan ya?
Hayır, hayır, ben tartışmayacağım.
ederim tartışma haline gelmesin. Ne olursunuz, ben zaten başından beri çok
Sakin bir şey söyleyeceğim.
Utan be!
gerilmiş durumdayım.
Sakin bir şey söyleyeceğim.
Ne olursunuz ne söylerseniz burada
Sakin bir şey. Hayır, hayır.
Nasıl sakin olayım ben?
bir gerilecek.
Hayır, hayır.
Dönüp dönüp inancıma soruyorsun.
Lütfen. Lütfen.
İnancımla alay ediyorsun. Böyle bir hakkın var mı?
Sayın Özgündüz, ne olursunuz.
Kendi ahlak yok mudur be insan ya? Hangi Şii demiştir?
Selahattin Hoca. Selahattin Hoca.
Ayetullah'ın sözü Allah sözünden üstündür. Söyler
Selahattin Hoca.
Mehmet Bey ne olursunuz.
misin bana?
Selahattin Hoca bak bir dakika beni dinle.
Utanmıyor musun?
Bir dakika.
Nedir herif?
Ya bir dakika beni dinle lütfen. Lütfen bir dakika. Ondan sonra...
Sen dinleyin, sen adam değilsin. Ben onunla muhatap olmuyorum.
Hayır, hayır. Dur.
Kes onun sesini.
Hayır bak. Selahattin Hoca bir dakika.
Sen adam değilsin adam.
Bir dakika.
Gadir-i Hum'u inkar ediyorsun.
Bak bak bir dakika beni dinle ondan sonra say.
100 sahabi, 110 sahabinin naklettiği hadisini sen inkar ettikten sonra
Hayır hayır ben
Selahattin Bey
Allah'ın ayetinden
ya
şimdi dinlemek istemiyorlar.
inkar edersin sen.
Selahattin Bey bak.
Sen Şii-Sünni savaşı çıkarmak istiyorsun.
Selahattin Bey.
Bizi de Sünnilere sövdürmek istiyorsun.
Tamam, daha fazla ne olursun Mehmet Bey.
Ama
Mehmet Bey lütfen, hani
Hayır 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 ben
senin
Selahattin Bey
hayır.
değirmenle uğraşmam ben.
söyleyeceklerini ifade etsinler, dinleyelim.
Seni kurban ol Sünnilere.
Selahattin Hoca. Selahattin Hoca, Hazreti Hüseyin'in ruhaniyeti için beni bir dakika dinle.
Hazreti Hüseyin'i sen alma ağzına.
Ya
Çene kapılmış kişi olarak, nadan olarak, siyaset bilmez olarak nitelediğin Hazreti Hüseyin'i sen ağzını alma, ağzını suya çekmeden o ismi ağzını alma.
Tamam, istemiyorlar Mehmet Bey lütfen. Pekala Sayın Özgündüz.
Allah'ın arşında ismi yazılan, arşın küpesi olan, cennetin zineti olan, cennetlilerin efendisi olan, Peygamber-i Ekrem'in diğer paresine sen suya kapılmış küçük siyasetten anlamaz, tabi hortumculuktan anlamaz, tabi şerefsizlikten anlamaz, tabi cinayetten anlamaz. O ilkeli duruşun sembolüdür, o ilkeli duruşun mümessilidir. Sen İmam Hüseyin kiminmiş Rasi dese nasıl o kelimeleri kullanabilirsin?
Peki Sayın Özgündüz. Sayın Özgündüz lütfen Mehmet Bey.
Sele katılmış çocuk
bir dakika beni dinle ya.
Lütfen lütfen.
gibi.
Sayın Özgündüz.
Utanmıyor musun Allah'tan?
Sayın Özgündüz beni duyuyor musunuz?
Peygamber'ine nasıl bakacaksın?
Peki peki peki.
Peki Sayın Özgündüz, inanın telefonda çok net anlaşılmıyor da bu söyledikleriniz ama hani teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, paylaştığınız için.
Peki.
Bir takım alıntılar yaptılar ki daha da fazlasını verebiliriz diyorlar ve size yönelik olarak da eleştirilerini dile getiriyorlar. Çok teşekkür ederim bağlandığınız için.
Evet, Türkiye Caferileri lideri.
Ben teşekkür ederim ama bu adilce değil. İkinci defa getiriyorsunuz, adam dönüp dönüp sözü İran'a getiriyor. Orada Ayetullahların sözüne getiriyor. Hiçbir Şii, sokaktaki cahil nadan Şii bile böyle düşünmüyor.
Peki. Selahattin Bey.
Allah'ın kelamının üstünde kelam tanımıyor.
Peki Selahattin Bey, biz zaten Şii dünyası üzerine de bir program yapalım.
Böhtan diyor, Allah'tan korkmaz. 300 milyona böhtan diyor.
Selahattin Bey, inanın telefonda çok net anlaşılmıyor. Şii dünyası üzerine de bir program yapalım. O programa da sizi davet edelim. Burada canlı yayında daha net anlaşılır. Olur mu?
Tamam, istediğiniz zaman.
Peki. Teşekkür ederim. İyi geceler. Sağ olunuz. Türkiye Caferileri lideri Selahattin Özgündüz telefon hattımızdaydı. Üzerine konuşmayalım, olur mu?
Hayır, ben bir iki düzeltme yapacağım. Herhangi bir şeyim yok yani.
Kendi söyledikleriniz üzerinden mi?
Evet, kendi söylediklerim.
Ama hani söz hakkı doğabilecek bir şey değil, değil mi?
Hayır, yok, hayır, öyle değil.
Tamam.
Şimdi Kenan Bey Gadir Hum meselesini anlatırken
Kenan Bey dedikleri Kenan Çamurcu. Programın başında belki bir ihtimal bazı izleyicilerimiz, aha çok kötü oldum. Bazı izleyicilerimiz yeni açmış olabilirler. Şöyle ki Kenan Çamurcu'yla ve Mehmet Çelik'le biz ortak bir program düşünmüştük. Burada da Orta Doğu'yu anlamak üzerine bir program yapacaktık. Ama sonra bir mezhep üzerinden bir tartışma çıktı. Kenan Bey sinirlendi. Gittiler, ben durun falan dedim reklam arasında, istemedi. Evet.
şimdi benim söylediğim şuydu. Yani Selahattin Bey de yanlış ifade etti. Gadir Hum olayı yoktur diye ben bunu Sünni kaynaklarda yoktur diye söylemedim. Onun anlattığı biçimde değil. Sünni kaynaklar derler ki evet böyle burada böyle bir şey oldu ama burada Hazreti Ali'yi halife tayin etme gibi bir şey yoktu diyor Sünni kaynaklar.
Tamam, siz diyorsunuz ki Sünni kaynak bunu diyor.
Şii kaynaklar diyor var.
Aha.
Ben de arkadaşa dedim ki yani onun anlattığı gibi Sünni kaynaklar böyle anlatmıyor. Yoksa ben o doğru bu yanlış anlamında söylemedim. Yani Selahattin Bey'in o söylediği kaynakları ben biliyorum. Ama o Sünni kaynaklar bu hadiseden bahsederken Hazreti Ali'yi halife olarak tayin etti diye yazmıyorlar. Benim söylemek istediğim buydu.
Tamam. Pekala, pekala.
Ha.
Yani bu canlı yayın ne kadar acayip bir şey. İnsan ne tasarlıyor, ne çıkıyor karşısına.
Bunun dışında İran için din devleti dediğim zaman bunu negatif anlamışlar. Hayır, negatif anlamasınlar. Yani karşılığında diyor ki Suudi Arabistan'da din devleti. Hayır ya, krallık Suudi Arabistan. Krallık. Bu kötü anlamda değil yani. Teokrasi kötü bir anlamda değil. Vatikan bugün teokratik bir devlettir. İran'da yani İslam Cumhuriyeti diyor zaten, öyle kurmuşlar. Buna saygı da duyarım. Ve ben İran'a gittim. İran'ın üniversitelerinde konferans verdim. Benim arkadaşlarım Şiilerin arkasında namaz kılmazken ben Şiilerin arkasında namaz kılan bir adamım. Fakat iş öyle bir hale geldi ki ben Selahattin Bey'i de severim. Yani burada bana hakaret etmesini anlamış değilim.
Ve şunu da söyleyeyim ben buradan bugünden itibaren Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Milli İstihbarat Teşkilatı'na, Başbakanına bakın bu ülkede bir mahalle baskısı var. Bir bilim adamını birileri şey etmiyorlar, hayatıma gelecek en büyük, en ufak bir tehlikede bu cemaat ve başındaki bu adam sorumludur. Bu ne tehditler, bu ne hakaretler, bir din adamına yakışacak sözler mi? Ben ne söyledim ki yani bu işi ta buraya kadar getirdiler, ayağa kalktılar, bilmem ne ettiler. Benim söylediğim Sünni kaynaklar bunu böyle yazmıyor. De ki Şii kaynaklara göre böyle, buna hiçbir itirazım yok. Ya ben ömrümü Hristiyanlık üzerine çalışmalara verdim. Orada bile en ufak bir Hristiyana bugüne kadar hakaret etmemiş bir adamım. Ben metodoloji açısından sadece bana dese ki Gadir Hum olayı nasıldır? Sen burada olsaydın, ben bunu programlarda da söyledim. Alevilikle ilgili yaptığım programları bütün Türkiye izledi. Ve ben Alevilerin tümünden de teşekkür aldım. Dersim hadisesini Türkiye'de en fazla ben işledim televizyonlarda. Ben bunu anlamadım. Ben Şiileri de her zaman Türkiye'de bunların ehli sünnetten farklı olmadıklarını söyleyen bir adamım. Bunları savunmuş bir adamım. Ben metodoloji açısından dedim ki Sünni kaynaklar böyle anlatmıyorlar.
Peki, peki.
Hadise buydu sadece.
Pekala, pekala. Ay çok üzgünüm yani bu noktaya gelmiş olmasından dolayı.
Hayır, üzgün olmaya Türkiye bu hale gelmemeli. Bakın Türkiye'de artık bazı cemaatler yüzünden bilim adamları konuşamıyorlar. Bir zamanlar laiklerin mahalle baskısından bahsedenler ve bu mahalle baskılarından dolayı tedirgin olanlar bugün Müslüman cemaatler yapmaya başladı bunu.
Şimdi gitgide dozaj yükseliyor. Mehmet Bey, Mehmet Bey.
Yani ne haysiyetimizi bıraktı, ne şerefimizi bıraktı.
Mehmet Bey.
Bir din adamına yakışıyor. Ben Cumhuriyet savcılarını hakaret davası için göreve davet ediyorum. Yarın ben şuradan çıktığımda bunların yönlendirdiği aklı başında olmayan birkaç adam benim hayatımla oynasalar ne olacak? Yani bu bir hukuk devleti. Eğer birileri televizyonlarda devleti hiçe sahip insanları tehdit ederlerse bu ülkede artık hukuk ve devlet yoktur. Başbakan özellikle bu mesele, Adalet Bakanı ve İçişleri Bakanı bugünden itibaren ele atmalıdırlar. Biz senelerdir ben laik kesim hakkında Cumhuriyet tarihinde öyle şeyler söyledim ki hiçbirisinden böyle bir hakaret almadım.
Peki Mehmet Bey, şimdi sakinleşelim. Mehmet Bey, kapatalım mı programı?
Çünkü siz de gerildiniz, ben de gerildim.
Hayır yani çıkıp
Belli ki Selahattin Bey de hani gerilmiş.
hocam diyeydi şunu yanlış söylüyorsunuz. Bakın bu, ben de ona cevap veririm.
Peki, peki.
Ben kendisine diyorum ki Hazreti Hüseyin'in ruhaniyeti için beni bir dakika dinle, onu ağzına alamazsın diye hakaret ediyor bana.
Toparlayalım mı? Toparlayalım mı? Tamam. Peki, peki, peki. Belli ki ya bir yanlış anlaşılma var ya sinirler çok gergin diye bu noktaya gelindi.
Hayır, Türkiye'de laik cumhuriyeti herkes korumak zorundadır.
Mehmet Bey.
Bunlar birbirlerini yerler.
Mehmet Bey, siz de gerçekten şu anda kontrol dışına çıktınız. Toparlayalım ne olursunuz. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Estağfurullah.
Sevgili seyirciler,
Estağfurullah ya, program böyle olmasını istemez.
ben ne desem şimdi bilemiyorum. Özür mü dilesem?
Hayır, hiç kimseden özür dilenecek bir şey yok.
Hayır yani bilmiyorum ama gerçekten bu program, ya hiçbir kabahatim yok ama yani kontrolden de çıktı ve bu programın dokusu bu değil hakikaten.
Sizin bunda hiçbir kabahatiniz de yok. Hiçbir kabahatiniz yok.
Yani ben kendi aramızda hep konuşuyorduk. Bizim program hani tartışmanın, kavganın olmadığı anlamaya yönelik ki izleyicilerin de bu yönde takdir aldığımız bir programdı. Her neyse kapatıyorum sevgili seyirciler. İyi geceler. Bana uyku yok.
Öyle rahat duyun bence. Hiçbir problem yok.
Peki.